Türkiye'de son zamanlarda, son on on beş günde ben sosyal medyada çok rastlıyorum. İşte yirmi yılda A K P hükümeti yetmiş milyar dolar özelleştirme yaptı. Bu yetmiş milyar dolar nerede diye bir soru çıktı. Bu çok yanlış bir soru. Yanlışı şurada. A K P'nin hesabını soracağımız şey yetmiş milyar doları ne yaptığı değil. bir trilyon dolarlık şirketleri yetmiş milyar dolara niye özelleştirdi? Asıl soru bu. Temel problem bu.
Kabaca on dört kat.
S K'yı verdik. S K on lira ediyordu, üç liraya verdik. Yandaşa peşkeş çektiler. Gittik petrol ofisini verdik. POAŞ'ı verdik. Bir sürü firmayı özelleştirdik. Temel sorun bu firmalar özelleştirilirken ederinin çok çok altında özelleştirildi. Bir telekom vakamız var biliyorsunuz. Adamlar telekomu aldılar, işlettiler, içini boşalttılar. Türkiye'den bankadan kredi çektiler. Ne bankaya krediyi geri ödediler, ne telekomu aldılar, geri bıraktılar bize. Ya bu hırsızlık, bu bildiğin hırsızlık. Dolayısıyla Türkiye'de böyle bir problem var. Bunun önüne geçtiğimizde işte raftaki ürünlerin fiyatı düşmese bile bizim cebimizdeki para artacak.